Sevgili arkadaşım, öncelikle hoş geldin. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin ikinci bölümüyle karşındayım. İlk bölümü bir iki saat önce yayınlamıştık. İzlemediysen öncelikle onu izlemelisin. Şimdi kaldığımız yere bir bakalım. Neredeyiz hocam? Sayfa yüz kırktayız. Kitaplarımızı çıkaralım. yüz kırk dörde kadar birlikteyiz. Hadi başlayalım ve bu bölümü de bitirmiş olalım. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin problemlerinden olan ahlakın ilkesinde kalmıştık ve ahlakın ilkesinde iki önemli filozof görüyoruz. İlki Immanuel Kant, diğeri de Jeremy Bentham'dır. Immanuel Kant'a birkaç tane yıldızı birlikte koymak gerekir. Çünkü Ö S Y M'nin sevdiği, özellikle ahlak görüşlerini sorduğu bir filozoftan bahsediyor olacağız. Değerli arkadaşım, bu filozofumuza göre ahlaki eylemin amacı ödevdir. Ödev yapmak zorunda olduğumuz görevlerimiz ve sorumluluklarımızdır. Bu anlayışa göre, özellikle ödev ahlakına göre hiçbir çıkar, haz ve fayda beklentisi olmadan sadece görev ve sorumluluklarımız bilinciyle uyulması gereken ahlak sistemidir. Yani ödevin kendisi neymiş? Hiçbir çıkar, haz, beklenti olmaksızın tamamen iyi niyetle, tamamen görev ve sorumluluğumuz olduğu için yerine getirmemiz gereken bir ahlak sisteminden bahsediyor. Yani bir eylemin temelinde bir çıkar, bir fayda varsa, sonucu düşünülerek yapılıyorsa o eylem ahlaki eylem değildir. O halde ödev duygusundan kaynaklanacak, iyi niyetten kaynaklanacak ki o eylem ahlaki bir eylem olabilsin. Çünkü Kant evrensel ahlak yasasını savunan bir kişidir. Bunu da söylemiş olalım. Ve özellikle Kant'a göre üç tür eylem var. Bu eylemlere bakalım. Ödeve aykırı eylemler, ödeve uygun olan fakat ödevden kaynaklanmayan bir takım eylemler var. Bir de ödevden kaynaklanan eylemler vardır. Ödeve aykırı eylemler ahlakça değerli olmayan eylemlerdir. Mesela hırsızlık gibi, mesela yalan söylemek gibi. Bunu eleyelim gitsin. Şimdi gelelim karıştırılan kısımlara. Ödeve uygun görülen ama aslında ödevden kaynaklanmayan bir takım eylemler vardır. Mesela birine yardım ettiniz. Yardım etmenizin nedeni şu mudur? Bir başkası beni alkışlasın, bir başkası ne kadar yardımseversin desin diye yapıyorsan değerli arkadaşım, bu eylem ahlaki bir eylem değildir. Sonucu güzel olabilir ama niyeti güzel olmadığı için, amacı fayda ve çıkar ya da haz olduğu için bu eylem ahlaki olan bir eylem değildir. Bunu da eleyelim. Peki ödevden kaynaklanan eylem nasıl bir eylem olacak? Bir haz, bir çıkar, bir beklenti olmayacak. Tamamen iyi niyetle yapılacak. Sonucu ne olursa olsun. Sonucu düşünülmeden yapılacak. Sonucu iyi de olabilir, kötü de olabilir, fark etmez. İyi niyetle yapıldıysa, fayda ve çıkar gözetmediysen o eylem ahlaki eylemdir. İşte Immanuel Kant'ın savunduğu ahlak anlayışı budur. Ve gelen soruya baktığımızda ne denilmişti? Şu denilmişti. Denilmişti ki aşağıdakilerden hangisi Immanuel Kant'ın ahlak anlayışına uygun bir eylemdir? Eğer biz Tamamen çıkar ve fayda gözetmeksizin yapılan bir eylem görürsek onu işaretleyebilirdik. Hatırladığım kadarıyla çıkan sorunun cevabı da D şıkkıydı. Her neyse şuraya gelelim. Koşulsuz buyrukları kapsayan eylemler ve koşullu buyrukları kapsayan eylemler. Hocam bunlar nedir? Bunları da bilin diye söylüyorum. Aslında az önceki konuyla alakalı olan şeyler. Koşulsuz derken şartsız, koşullu derken şartlıdan bahsediyoruz. Yani bir eylem fayda, çıkar, haz beklentisi olmaksızın tamamen iyi niyetle yapıldıysa o eylem koşulsuz eylemdir. O eylem ödeve uygun olan eylemdir. Sonuçlarına bakmıyor. İyi mi kötü mü olduğuna bakmıyor. Tamamen iyi niyetle yapıyor. Koşulsuz buyruk dedi, daha doğrusu koşullu buyruk dediğimiz şey nedir? Bir faydaya, bir çıkara, bir beklentiye göre yapılan eylemlerdir. Bu da Kant'ın sevmediği, onaylamadığı, ahlaki bulmadığı eylemlerdir. Peki gelelim Kant'ın maksimlerine. Kant'ın maksimleri derken neyi kastediyoruz? Kant'ın ilkelerine. Kant şöyle ilkeler ortaya koymuş. Denilmiş ki güç durumda kalmamak için değil, ne olursa olsun zarar görsen de, acı çeksen de, hatta hayatına mal olsa da doğruyu söylemelisin. Bu onun temel ilkesidir. Sonra öyle davran ki eylemlerinde ölçüt olarak aldığın ilkeyi bütün insanlık kendine ölçüt olarak alsın. Öyle davran ki insanı bir araç değil amaç olarak göresin. Öyle davran ki kendi kendini yasa koyucu olarak zannedesin, hissedesin. Yani öyle davranacağız ki bütün evrensel ahlak yasası için bir yasa olabilecek davranışta bir ilkede bulunmamız gerekir diyor Immanuel Kant. Şimdi gelelim Jeremy Bentham'a. Jeremy Bentham'a göre ahlaki eylemin amacı ortaya koyduğu yarardır, ortaya koyduğu sonuçtur. Ve bu sonuç pragmatistlerin ortaya koyduğu gibi bireysel fayda değildir. Jeremy Bentham'a göre bir eylemin ahlaki eylem olabilmesi için maksimum sayıda insana fayda sağlaması lazım. Yani onun kastettiği fayda toplumsal faydadır sevgili arkadaşım. Buraya yazmış olalım. Yani ona göre bir eylem ne kadar çok kişiye fayda sağlıyorsa, yarar sağlıyorsa o eylem o kadar ahlakidir, o kadar iyidir. Bir eylemin ahlaklılığını belirleyen ölçüt toplumsal faydadır. Şimdi gelelim varlığın oluşu problemine. Varlığın oluşu probleminde Hegel'i görüyoruz. Ve Hegel bütün varlıkların tek bir özden yasa halinde var olduğunu söyler. Ve Hegel, Geist, işte akıl, tin, tanrı kavramlarını bazen de birbirinin yerine kullanır. Öncelikle Geist nedir? Geist dediğimiz şey değişimdir. Geist sürekli değişim ve dönüşüm içerisindeki bir süreci ifade eder. Ona göre dünya değişim ve gelişim içindedir. Burada değişim ve dönüşümü sağlayan şey nedir? Diyalektiğin kendisidir.
Yani evrende bir değişim dönüşüm vardır. Bu değişim dönüşüm karşıtların çatışması sonucunda meydana gelen bir süreçtir. Bu sürecin aşamalarına baktığımızda tez, antitez ve sentez süreçlerini görüyoruz. Şimdi tezle başlayalım. Tez dediğimiz şey nedir? Tindir, ruhtur, düşüncedir. Çünkü ona göre değişimi sağlayan şey akıldır, düşüncedir. O yüzden onun savunduğu diyalektiğe ne diyoruz? Diyalektik idealizm diyoruz. Şimdi tez aşamasında tin kendine özdeştir. Kendisini tanımak istiyor. O yüzden kendini aşmak istiyor. Kendini tanıyabilmesi karşıtında mümkündür. Karşıtı nedir? Antitezdir. Yani tam zıttıdır. Bu da doğanın kendisidir. Doğa durumuna dönüştüğünde tinin kendisi kendini kaybedecek, özgürlüğünü yitirecek. Tekrar kendisine gelmeye çalışacak. Bu sefer tez ile antitez, yani tin ile doğa çatışacak. Tin ile doğanın çatışmasından ortaya çıkan şeye sentez diyoruz. Sentez nedir? İnsan ve insanın yaptıklarıdır. Kültürün kendisidir. Peki süreç burada bitiyor mu? Bitmez. Yeni bir tez, yeni bir antitez, yeni bir sentez gelecektir. Aşağıda gördüğümüz gibi. Şimdi bir örnek üzerinden görelim bakalım. Mesela tezimiz çiçek olsun. Peki neyin çiçeği olsun? Kayısının çiçeği olsun. Kayısı çiçeklerini çok severim arkadaşım. Hatta döküldüğü için üzülürüm. Ve niye dökülüyor diyorum. Değerli arkadaşım, meyve olabilmek için onun dökülmesi, çürümesi lazım. Yani çiçek var olacak. Eğer meyve olmak istiyorsa aynı şekilde yok olacak. Varın karşıtı yok olmaktır. Çiçek, açan çiçek yok olacak ki meyve kendini var edebilsin. Yani tez ile sentez burada çatışacak ve onun muhteşem bir sentezi olan meyve ortaya çıkabilsin. Peki burada süreç bitiyor mu? Hayır. Yeni tez, yeni antitez ve yeni sentez süreçleri devam ediyor. Değerli arkadaşım, diyalektik dediğimizde aklınıza gelmesi gereken üç isim var. Heraklitos, Hegel ve Karl Marx, unutmayalım ve devam edelim. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinde dil ve edebiyat ilişkisine gelelim. Bu yüzyılda dil, edebiyat ve felsefenin bir ilişki içerisinde olduğunu, birbirini etkilediği, felsefi içerikli eserlerin ortaya çıktığını, felsefenin, edebi eserlerin gazetelerde ve dergilerde tartışıldığını görüyoruz. Özellikle Fransa ölçeğinde bunu fazlasıyla görüyoruz. Tabi Batı'nın diğer e, ülkelerinde de, diğer yerlerinde de bunu görmek ya da daha doğrusu diğer şehirlerinde de bunu görmek olasıdır. Peki bu dönemde yazılan eserlerin içeriğinde neler var? Özgürlük, seçim, deney, akıl, insan hakları, toplum gibi kavramları tartıştığını görüyoruz. Siyaset, sanat ve felsefe alanında entelektüel tartışmaların yapıldığı mekanlar görüyoruz. Gazeteler, dergiler ve bunların kitaplaştırıldığı matbaalar görüyoruz. Özellikle bunu sağlayan şey ise matbaaların sayısındaki artış olmuştur. Tabii şunu da dile getirmek lazım.
Burjuvazi dediğimiz zengin sınıfın ortaya çıkması, sanatta, felsefeye, edebiyata ilgi düşkünlüğü olması, entelektüel hayatı geliştirmiş felsefi içerikli eserlerin artmasına neden olmuştur. Mesela bu dönemdeki felsefi içerikli eserlere baktığımızda kadın haklarının gerekçelendirilmesi, Candide, Gulliver'in Gezileri, Genç Werther'in Acıları, Ansiklopedi, Karamazov Kardeşler, İngilizce Sözcük, Emile, İnsan Soyunun Eğitimi, Aydınlanma ve Eğitim, e, Figaro'nun Düğünü, Anna Karenina, Robinson Crusoe'un eserlerini görüyoruz. Bunları okumanızı tavsiye ediyorum. Tabi sınavdan soru olabilir ya da ara sınıfsanız okumanızı tavsiye ederim. Şimdi bakalım bu dönem filozoflarının özelliklerine bakalım ve David Hume'la başlayalım. Arkadaşım David Hume'la ilgili şunu söyleyeceğim. Bilgi felsefesinden daha önce ben bu adamı bahsetmiştim ama e, çok az bahsetmiştik. Peki ne demiştik? Hocam bir hatırlatın, belki hatırlamadınız. Bu empirist bir filozoftur. Az önce de yani ilk derste de gördük. Empirist derken ne diyeceksiniz? Hocam tamam, sizin söylemenize gerek yok. Ben sizin ağzınızdan yazıyorum. Hocam duyu ve deney diyorum. Hmm, çok güzel. Aklın üzerini, üzerini çiziyorum. Sonra doğuştan gelen bilgilerin üzerini çiziyorum. Sonradan gelen bilgilere ok ediyorum. Şimdi bu kodlama nedir? Anlatalım. Doğru, genel, geçer bilgi vardır. Kaynağında duyu ve deney vardır. Bilgilerimizi biz sonradan elde ederiz. Doğuştan gelen bilgilerimiz yoktur ve akla güvenemeyiz. Yani empiristler bunu söylemiyor mu? Evet. David Hume da empirist olduğuna göre bunları söyleyecektir. Peki bunun dışında ne söylüyor? Diyor ki bilgilerimizin kaynağı dış deneydir. Ee, ve biz bir şey deneyimlemeden onun bilgisine varamayız. Ve ona göre zihnimizde bulunan şeyler izlenimler ve fikirler diye ikiye ayrılır. İzlenim dediğimiz şey canlı duyumlardır. Yani görürken, işitirken, severken, nefret ederken e, hissedilenler buna örnek olarak gösterilebilir. Yani bizzat dış dünyadan aldığımız bilgilerdir. Fikirler ise onların kopyalarıdır. Yani canlılığını kaybetmiş kopyalardır. Ve özellikle şunu söylüyor. Diyor ki izlenimler olmadan fikirler ve düşünceler olamaz. Peki David Hume'la ilgili başka ne söyleyebiliriz? David Hume'a göre nedensellik diye bir şey yoktur. Nasıl? Daha doğrusu nedensellik nedir? Nedensellik şudur. Her olayın bir nedeni vardır. O nedenden sonra başka bir sonuç olur ve dünyanın her yerinde aynı koşullar altında aynı nedenler aynı sonucu verir. Ve o sonuçtan sonra yeni bir neden gelir. Yani evrende zorunlu bir neden sonuç ilişkisi vardır. Örnek de vermişiz. Elimizi ateşe bıraktığımızda ne olur? Elimiz yanar, acır. Peki acımanın, yanmanın nedeni nedir? Ateştir. Ama David Hume'a göre böyle bir zorunluluk yoktur. Böyle bir zorunluluğun olduğunu düşünmemiz nedir? Alışkanlıklarımızdır. Olayların ard arda gelmesidir. Zihnimizin böyle bir bağlantı kurmasıdır. Hocam neden buna vurgu yapıyorsunuz? Şundan dolayı vurgu yapıyorum. Değerli arkadaşım daha önce bu soru geldi. E peki bir daha gelir mi? Bir daha gelir. Çünkü Ö S Y M Bu konuyu ne yapmış? Önemsemiş ve soru sormuş. Özellikle Gazali ve David Hume nedensellik ilkesini eleştiriyor. Her ikisinin görüşlerini özetleyecek olursak her ikisine göre nedensellik diye bir şey yok. O aralarındaki bağı sağlayan şey alışkanlıktır, tekrardır, olayların ard arda gelmesidir. Zihnin bu şekilde onu deneyimlemiş olmasıdır. Ve der ki Gazali, mesela bir pamuğu ateşe getirdiğimizde ne olur? Yanar. Ne deriz? Yanmasının nedeni ateştir. Ama diyor ki böyle bir zorunlu ilişki yok. Allah eğer isterse pamuğu ateşin üzerine getirdiğinizde o yanmaz. Alın size doğada zorunlu ilişki olmayabilir. Yani mucize gerçekleşebilir hocam. Peki David Hume mucizelere inanıyor mu? İnanmıyor. O zorunlu neden sonuç ilişkisinin olmadığını, olayların ard arda gelmesi, yani A'dan sonra B'nin gelmesi her zaman sanki gelecekmiş izlenimi oluşturuyor. O yüzden neden sonuç ilişkisi kuruyoruz diyerek eleştiriyor. Yani onlara göre doğada zorunlu bir neden sonuç ilişkisi yoktur. Anladık mı hocam? <laughs> Anladık hocam. Gelelim Auguste Comte'a. Auguste Comte pozitivizmin kurucusudur. Peki pozitivizm nedir? Yani pozitivizm ne diyor? Diyor ki doğru bilgi olguların bilgisidir. Çok açıklayıcı oldu. Pozitivizm ve olgu değil mi? İki birbirinden bilinmez kavram var. Şimdi açıklayalım. Olgu nedir? Üzerinde deney ve gözlem yapılan somut olan her şeydir. Yani biz dış dünyanın bilgisini bilebiliriz. Gördüğümüz, duyumsadığımız dış dünyayı bilebiliriz. Üzerinde deney ve gözlem yaptığımız dünyayı bilebiliriz. O halde metafiziği bilemeyiz, metafiziği reddediyorlar. Pozitivizm bilimi merkeze alıyor, deney ve gözlemi merkeze alıyor, somut varlıkları merkeze alıyor. Aynı zamanda Auguste Comte değerli arkadaşım sosyoloji biliminin de kurucusudur. Bu bilimle birlikte toplumsal olayları incelemek ve toplumu kontrol etmek gibi bir amacı vardır. Matematikle fiziğin yöntemini sosyolojiye uygulamaya çalışmış. Ve diyor ki toplumlar üç aşamadan geçecekler. Bu aşamalar teolojik aşama, metafizik aşama ve pozitif aşamadır. Teolojik dönem, yani teolojik aşama her şeyin dinle Tanrı'ya açıklandığı bir dönemdir. Bu ne zamana kadar sürmüştür? Orta Çağ'a kadar sürmüştür. Metafizik dönemde ise her şeyin soyut bir takım güçlerle, kuvvetlerle açıklandığı, işte eşitlik, özgürlük gibi soyut kavramların kullanıldığı bir dönemdir. Bu da bin yedi yüz seksen dokuz yılına kadar sürmüştür. Pozitif dönemde ise o toplumlar ve insanlık bu döneme geldiğinde her şey bilimle, deneyle, gözlemle açıklanacak ve bilimin açıklayamadığı hiçbir şey olmayacak. Ve bilim her şeyi açıklayacağı için bir dine de gerek yoktur. Çünkü bilim dinin yerini bile alacaktır. Yani bilim bu dönemde her şeyi açıklayacak. Bütün toplumlar bu aşamaya gelecek. Bunu on dokuzuncu yüzyılda söyledi. Maalesef biz yirmi birinci yüzyıldayız. Yanıldığını söyleyelim. Çünkü böyle bir şey gerçekleşmedi. Yüzlerce bilinmeyen şu an var diyelim. Kierkegaard'a geldiğimizde Kierkegaard öncelikle kimdir? Hocam bir teologtur, aynı zamanda filozoftur ve varoluşçu bir filozoftan bahsediyoruz.
Kendisi şunu söylüyor, kısaca özetlemek gerekirse büyük soyut felsefi sistemler yerine insana, insanın bireyselliğine, yalnızlığına, kaygılarına vurgu yapan bir felsefeye ihtiyacımız vardır. İnsan özgürdür ve bu özgür oluşuyla, seçimleriyle kendini var eder. Ancak seçimler kaygıyı beraberinde getirecektir. Çünkü insanoğlu sürekli seçim yapar. Bu seçimlerin beraberinde getirdiği kararsızlıklar insanda bir bunalıma, bir kaygıya neden olabilir. Yapılması gereken şey nedir? Yine seçim yapmaktır. Çünkü seçim yapmamak bile bir seçimdir. Şimdi gelelim Nietzsche'ye ve Nietzsche'ye birden çok yıldız koymak gerekir. Çünkü ÖSYM'nin sevdiği, mutlak da sorduğu bir filozoftan bahsediyoruz. Ne diyor? Diyor ki hayat bir savaştır. Bu savaşta güçlüler ayakta kalır, güçsüzler ölür hocam. Çünkü bu doğanın kanunudur. O yüzden acımayı, güçsüzlüğü öldürmek lazım, yok etmek lazım. Bunu övmemek lazım. Bu sıradan insanların övdüğü, sıradan dinlerin övdüğü bir durumdur ve yanlış bir şeydir. İnsanın yapısına da terstir. Ve o neden bahsediyor değerli arkadaşım? İki türlü ahlaktan bahsediyor. Biri köle ahlakıdır, diğeri efendi ahlakıdır. Köle ahlakı sıradan insanların ahlakıdır. Acımanın olduğu bir ahlaktır. Güçsüzlüğün olduğu bir ahlaktır. İşte temel dinlerin olduğu, sıradan insanların inandığı bir ahlaktır. Ama efendi ahlakı dediğimiz ahlak nedir? O da şudur. Güçlü olan insanın ahlakıdır. Kendi değerlerini kendisi yaratan üstün insanın hakim olduğu bir ahlakın kendisidir. Ve ona göre değerli arkadaşlarım, insan bütün değerleri, bütün levhaları parçalayarak ya üst insana geçecektir ya da uçurumdan düşerek yok olup gidecektir. İnsan üst insana geçmesi gereken insan üst insana geçmeyi, güç sahibi olmayı hedeflemelidir. Peki bu üst insan başkalarının üzerinde üstünlük kuran mıdır? Hayır. Kendi ayakları üzerinde durabilendir. Kendisini başkalarından ayırabilendir. Kendini var edebilendir. Yani ona göre insan kendi değerlerini kendisi yaratmalıdır. Sürünün kendisine ayak uydurmamalıdır. Ki o ne diyor? Tanrı ölmüştür. Tanrı öldüğüne göre herhangi bir değer, herhangi bir ahlak sistemi kalmadığına göre kendi değerimizi kendimiz yaratacağız. Kendimizi kendi eylemlerimizle var edeceğiz. Sürünün peşinden gitmeyeceğiz. Güçlü olacağız. Üst insanı hedefleyeceğiz. Ve felsefesini özetleyecek olursak onun felsefesinin ana çizgisi çağına karşı bir çıkıştır. Nasıl bir çıkış? Akılcılığa karşı çıkıştır, felsefi akımlara karşı çıkıştır, tarihsel akımlara karşı çıkıştır. Bütün değerlere, bütün ahlaki sistemlere, dinlere, devletlere, otoritelere karşı Bir çıkış olduğunu söyleyelim ve burada ne yapalım? on sekizinci on dokuzuncu yüzyılı bitirelim. Zor bir ünite olduğunun farkındayım. Biraz dinlenin, güzel güzel soru çözmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki günde, yani son günde görüşelim. Hoşça kalın.